Sana hep özlemle baktı gözlerim. Sen yüreğime nefes, ruh bedenim. Sevdamla, hayalimle sana geldim. Sen, sen tek sevdam, benim deniz fenerim. Sen tek sevdam, benim deniz fenerim. Hece hece haykırdım seni içimde. Bulutlu ağlamaklı bir gecede. Çıkmaz bir yolun ıssız bir köşesinde. Ağıtlar, şarkılar yazdım sancılı geçmişime. Anlatacak çok şeyim var hala sana. Üstün çaba harcayacağım umut dallarıma. Sımsıkı sarılacağım daima bu hayata. Sen şimdi, sen şimdi yanımda olmasan da. Ah, ah, nasıl anlatsam sana içimdeki çığlıkları şimdi. Sensiz aşk dolu gecelerimi sırtımda taşıyorum gör. Gör bak hayatın ağır yüklerini. Söküp atamıyorum içimdeki seni. Söküp atamıyorum içimdeki seni. İçimdeki.